Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
on beş saniye.
Son on saniye.
Allah Allah Allah.
Aha. Ne yapıyor lan bunlar?
La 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 pap pap pap.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Oh, eğlenmeye hazır mıyız?
Ne yapıyorsun lan? Nerede oğlum bu? Abi ölmedi. Şaka mısın sen ya?
Hepiniz gelin.
Thank you.
Tüm dünya gelsin.
Abi üç saat adamı aradım.
Ben seni kesiyorum ya abi.
Nice bomba.
Bomba düştü.
C T sızmış olabilir bu arada. Sağına da dikkat et. Cypher vardı en son.
Nice be oğlum Michael.
Ayakta
O da orada. Helal be oğlum. Tek mermi miydi o?
Ananı avradını helal.
Sen ne diyorsun ya?
İki mermi fazlasına gerek yok mu yoksa? Bir uyarı atışıydı zaten.
Türkiye'nin F P S şampiyonu ya.
Kaldırıyor.
Kanka at körünü.
Daha adam sağımdaymış Kadir. En dipteymiş.
Biri indi.
Double door var. Nasıl oldu gitti.
Helal be.
Kanka sende.
İlla
Spike yerinde.
Havaya attım daha iyi.
Burada bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Reyna mı?
Hadi beş yap.
Helal be.
Bugün çok parça tesirliyim.
Ya adam taşıyor ama ya.
Bedo bekle. Sarstım. Çıkamıyorum ben.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal helal. Abi bir tane daha mı vardı?
Öldük.
Site yüz otuz.
Tipe bak Allah aşkına, tipe bak ya, bana attı.
Bariyer kuruldu.
Giriyorlar.
Bana fokus onlar benim.
Önlü arkalı, önlü arkalı.
Helal. Helal. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Patrick. Eğlenmeye hazır mıyız?
Diğeri eksi otuz.
Aa!
İki iki.
Nereden öldüm?
Var.
O C T'den vurdu. Oha.
Öldü bir.
Birisi üstünden de burada.
Atladı iki iki uzun üstünde. Helal oğlum ha. Helal!
Bir düşman kaldı.
B short, B short son.
Oy!
Bir açılmıştı iki tane.
Bir düşman kaldı.
Bir daha yapsana ki.
Bombayı almış olabilir mi?
Nefes darlığı çekiyorum var ya şu an.
Kuruyor kuruyor şu an.
Spike planted.
Alnım kızaracak. Çok sert vurdum.
Döndü.
Helal.
Cypher da burada.
Side'da.
Öldü.
Helal.
Helalsin.
Knock attım. Hemen.
One enemy remaining. Ayakta kalan son oyuncu.
Son son son.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay, helal! Güzel refleks oğlum, helal sana.
G G's man.
Monitörümün ayağından.
Aa mitte mitte mitte. Adam görmedik kamerayı kırdı.
Chat klip al bence.
One enemy remaining.
Allah belanı versin, çok iyi oynuyorum.
Spike yerleştirildi.
Yüzde yüz yapın ya.
Bravo. Bravo.
Window.
Nokori iki mi?
Long'da.
Mid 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 sağdaydı, sağda. Sağda hemen.
Helal.
Hazır mısın bana?
Köşeye sıkıştırın.
Nereye atıyorsun? Sen açmışsın abi.
Çok oku. Çok oku. Öl.
Öldü lan. Tam bana bakıyordu ha. Tam sıkıyordum sana.
Görüş sağlıyorum.
Kolay.
Cam geliyordu bir tane onlardan garantili. O da orada.
Camda.
Bak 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 bak.
He işte ya. Oynamıyorum dediler, oynayayım dedim birader.
Hepsine sağlık oğlum. Bir tane ah, ah be.
Short bir, short bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz vurmuşum.
bir ve iki ultim var.
Sova'yı Sova'yı X Heaven lan, X Heaven bunların. Birine yüz vurdum. Ne dediğini alın hele.
Ne diyorsun?
Ulti atacağım.
Geçen yok. Orada var. Helal. Var mı da?
Var var, iki tane var.
Kameradan bakıyor, kameradan bakıyor. Orada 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 inceden bakıyor, inceden bakıyor. Helal. Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal lan.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Reis'e seksen bir vurdum diyecektim.
Helal abi.
Ne diyeyim artık, yeter daha. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim.
İçer ben.
Kaç kişiden demeyeceğim baksana.
One enemy remaining.
Aa, pasif oynamaya geçti bak.
Solda mı?
Aynen solda solda. Nice lan sana. Oğlum.
Bir B arkasında. Ay o neydi ya?